Teneffüs zili çalınca öğretmenim, öğretmenim diye dizlerine koşan çocuklardan sordum seni. Camide dizlerinin dibinde bağdaş kuran gençlerden sordum seni. Ahmet Çınar sokaklarında kilitli taşlardan, ak düşmüş saçlarına, hüzün işlemiş simana, hicretlerden sordum seni. Çevik kuvvet gecelerinde işkencelerden, çileden, titrek yüreğinden, kardeş deliliğinden sordum seni. Fesih Hoca dediler, sustular, yutkundular. Nem çöktü gözlerine, sükut indi sözlerine. Fesih Hoca dediler, bir taneciğimizdi. Dava fiilinde gizli failimiz, isimsiz kahramanlarımızdandı. Üç çileye beş bin arşın dil döken tribün oyuncularından değildi. Hüznü simasında, derdi ciğerlerinde, kederi gözlerinde saklıydı. O Allah'a açıp göğerttiği avuçlarındaki sırlar bir ömre bedeldi deyip sustular. Şahidiz ey can! İslamca yaşadın, direndin, İslamca gittin. Hüseyin'e, Selahaddin'e, Said'e selam söyle. Ey ölüler memleketinden, diriler yurduna göç eden dost! Şahidiz, şahidiz.